Memleket hasretini gidermenin en güzel yollarından biri bence tarifler, yani lezzetler. Güzel bir lezzeti yaptığınız zaman uzaktaysanız memleketi böyle hatırlıyorsunuz. Sanki oradaymış gibi hissedebiliyorsunuz. Şimdi bugün canım Bursa'da olmak istedi. Bursa'nın o güzel tahinli çöreğinden yapmayı deneyeceğim. Bakalım aynı lezzeti yakalayabilecek miyim? O hisleri yakalayabilecek miyim? Bir deneyelim birlikte. Yarım kilo undan yapacağım. Yarım kilo undan da 5 tane şöyle orta boy bir tahinli pide çıkacak. Bana gereken şey önce un ve tartı. Her zaman bir şeye başlarken un ve tartıyı hazırlıyorum. Bir hamur işi hazırlarken. Ve süzgeç. Bu arada istersek elle de yoğurabiliriz, istersek bu mikserlerde de yapabiliriz. Ben şimdi kolay olsun diye, çünkü bir an önce yapmak ve gece böyle keyifle çayla yemek istediğim için hızlı hızlı yapacağım. Unu tabii ki elekten geçirip koyacağım. Çünkü böyle yumuşak bir dokusu olması lazım. Yarım kilo unu elekten geçiriyoruz. Ve bu yarım kilo unu yarısı kadar su koyuyoruz. Yani 250 gram su lazım bana. 500 gram un, yarısı kadar su. Sıralamanın bence çok fazla önemi yok makinede. Çünkü hani önce şunu koyayım, önce bunu koyayım. Gerek yok. Bir paket kuru maya. Hızlı hızlı. Genelde insanlar mutfakta şuna dikkat ettim. Özendikleri insanlar bir şeyleri hızlı yapanlar. Yani hepimiz böyle ilk önce şef bıçağını aldığımızda soğanı öyle tık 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 tık. Ben hatta eşim bakmıyorken hızlı soğan kesiyormuşum gibi boş boş vuruyorum. Tık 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 tık. Bir paket kuru maya. Unun onda biri kadar şeker koyuyorum. Yani ne oluyor? 500 gram un kullandık. 50 gram şeker koyuyorum içine. Çünkü onun hamuru şekerli bir hamur. Önce 50 gram şekeri ekledim. Bunu %2'si kadar bir tuz koyacağım. Yani bu hamur işlerinde genel olarak böyle bir şey vardır. Şefler genelde böyle el gramajıyla, göz kararıyla koyuyorlar. Biz ne yaptık? Sadece unun kaç gram olduğuna baktık. Ondan sonra onun yarısı kadar su dedik. İşte bilmem ne. 10 gram tuz. Unun %2'si kadar tuz kullanıyorum. Güzel pizza hamuru yaparken de bu %5'i %10'una kadar çıkabiliyor. Ayçiçek yağı. Biraz kıyır olması lazım. %10'u kadar bir ayçiçek yağı koyuyorum. Unun %10'u kadar. Neler koyduk içine? 500 gram un, yarısı kadar su, yani 250 gram su, 50 gram kadar yağ, onda biri, 50 gram şeker koydum, 10 gram da tuz koydum. Bir de bir paket kuru maya. Şimdi bunu isteyenler elle, isteyenler de benim gibi kolaya kaçanlar makineyle.
Bence mutfakta hayat kurtaran şeylerden biri temiz çalışmak. Eğer dağıttığın şeyi anında toplarsan o zaman çok başarılı oluyorsun. Çünkü panik yapmıyorsun. Ben çok güzel yemek yaparım diyenlerin şunu düşünmesi lazım. Yemek yapmak bir bütün. Yani yemeği en başına, alışverişinden temizliğine kadar yaptığın zaman aslında o yemeği yapmış oluyorsun. Bence 5 dakika yoğurma yeter. Her şey bir araya gelip böyle yumuşak bir kıvamda hamur olduğunu görünce buradan alıyoruz. Hani ekmek hamuru gibi bir şey yapıyor olsak, yağsız bir hamur oluyor olsa burayı unlayıp koymak isterdim. İçine sıvı yağ koyduğumuz için zaten yapışmayan bir hamur. Şöyle pürüzsüz bir hamur oluyor yoğurduktan sonra. Şimdi bundan 5 tane eşit parça alacağım. Hamur yoğurmaya ilk başladığımda öğrenmeyi en çok istediğim şeylerden biri böyle beze oluşturmak. Bu beze oluşturmanın şöyle bir yöntemi var. Bunu öğrendikten sonra çok işim kolaylaşmıştı. Şunu çevirdiğim ters yöne baş parmağımla altını birleştiriyorum. Elim bu tarafa doğru giderken baş parmağımla buraya doğru çekiyorum. Böylece altı sıkışıyor. Ve o güzel yuvarlak bezeyi oluşturuyorum. Bezeleri oluşturduktan sonra bir 10 dakika bunları bekletiyoruz. Kurumasınlar diye üzerini bir nemli bezle örteceğim. 10 dakika sonra Chefkado'da. Hamurlar dinlendi. Şimdi şekil vereceğiz hamurlara. Şimdi o Bursa tahinlisinin şeklini vermeye çalışacağım. Oklava veya merdane kullanmaya gerek yok. Kenarlar bombeli kalacak. İç taraflarını böyle elimle bastıra bastıra göz kararı bir büyüklük vereceğim. Hepsini aynı anda yapmak istiyorum. Tepsiye sığdırmam lazım. Bir tanesini yapıp boyutuna bakacağım. Hamur biraz bekleyecek. Mayalandıracağız. Orada birazcık büyüyecek. Pişerken mayalı hamur olduğu için şişecek. Onu da dikkate almak lazım. 5 tane sığar mı? Sığmaz. Bir karıştan birazcık küçük yapayım. Pizzacılardaki gibi şöyle birazcık yan tarafından bastıra bastıra da açtık. Evet, aslında pizza açar gibi yaptık burayı. Buradan sonrasını. Güzel. Niye böyle açtım? İçine tahin dökeceğiz. Tahin pişerken kabaran bir şey. O yüzden etrafından taşmasını çok fazla istemiyorum. Bakalım bu şekilde onu önleyebilecek miyiz? Fırın tepsisine yağlı kağıt koyuyoruz. İlk hamurumu yerleştiriyorum. Sonra diğerini açıyorum. Yine aynı şekilde kenarları bombeli kalacak. Kenarları bombeli kalmasının güzelliği Karadeniz pidesi gibi içinde tahin sıcakken kenarından kopartıp ortasına banıp yemeyi düşünüyorum. O yüzden birazcık bombeli bırakıyorum. Hayaller ve gerçekler köşesini birazdan birlikte yaşayacağız bakalım.
Tepsiye koyduktan sonra tekrar kenarlarına şöyle yine bir tırnakla bastırırsanız bu mayalanırken de bu tarafları yine şişmez, bombeli kalır. Eğer yapışırsa şöyle bir şeyle alıp hamurun şeklini de bozmadan kurtarabilirsiniz. 45 dakika ile 1 saat arası artık acelenize göre bunu bu şekilde mayalamaya bırakıyoruz. Yine üstünü nemli bir bezle örtüyorum. Az sonra Chefkado'yla mayalanıyorlar. Bir 20-25 dakikadır mayalanıyorlar. İnternetten yemek tarifi bakarken hep yapılan bir hatayı yapmayacağım ben. Nedir? Fırını ısıtacağız. Tam diyorlar ki fırına ver ama önceden ısıtılmış fırın. Ne oluyor? O sitcom gibi böyle kalıyorsun. Ben bu aşamada fırını ısıtmaya başlıyorum. 180 dereceye fırını ısıtıyorum. Düşük sıcaklık olsun, daha yumuşak olmasını sağlayacak bu. Fanlı, fansız, o çok fark etmiyor benim yaptığım şeylerde. Şimdi üzerine dökeceğimiz o tahin sosunu hazırlayalım. Şöyle bir kaba koyalım. Aslında basit bir şey. Bir bardak tahin ve yarım bardak şeker koyacağım. İlk kez yaptığım için şeker miktarından emin olmadığım için 1'e yarım olarak kullanacağım. Bakalım tutacak mı? Bu bardaklar normalde evdeki su bardakları 200 mililitredir. Bu 250 mililitrelik ölçülü bardaklar 250'dir. Genelde tariflerde karşınıza çıkan şey bir bardak diyorsa genelde o 200 mililitredir Türk tariflerinde. Ben şimdilik kendi ölçüme göre evet yarım bardak şekeri de ekledim. Buradan sonrası sizin keyfinize bağlı. Yani normalde karıştırdığınızda burada bir kıvam çıkacak. Eğer bu kıvamı hayal edin, piştikten sonra böyle biraz pütürlü seviyorsanız bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama birazcık açalım. Birazcık su koyalım. Su koyduğunuzda tahin mutlaka sertleşir bu arada. Gördüğünüz gibi böyle sertleşecek. Eğer birazcık su koyduğunuzda sertleşiyorsa iyice karıştırın. Açılana kadar su ekleyin. Kontrollü gidiyorum burada. Çok sıvı kıvam olursa geri dönüşü yok. Evet, karıştırdıkça kıvam da alıyor. Hem pürüzsüz oldu artık hem de yumuşak oldu. Şimdi fırınımız ısınıyor. Hamurlar hazır. Mayalandılar. Tahinimiz de hazır. Son bir şeye ihtiyacım var. Böyle birazcık sarı bir hamur vardı. Onu da tabii ki yumurta sarısıyla yapıyorlardı. Bir tane de yumurta sarısı gerekiyor bana. Yumurta beyazını ayırın. Onunla da yumurta beyazından bir omlet yapabilirsiniz. Yumurtayı çırptığım zaman çok azıcık yağ ile çırpayım ki hem parlaklık veriyor, daha parlak oluyor, hem biraz daha o ayçiçek yağının lezzeti geliyor.
Mayalanan hamurlar hazır. Kenarlarının havasını almadan şöyle elimle bastırıyorum. Çünkü dediğim gibi mayalanınca yükseldi bunlar. Ve şimdi içlerine tahin dökmeye başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. İlk kez yapıyorum. Kalan tahini de yani ertesi gün kahvaltıda sıcak ekmekte bana bana yiyebilirsiniz. Kenarlarının o güzelliğini yumurta sarısıyla vereceğiz. Ya bu haliyle bile insanın yiyesi gelmiyor mu şu anda? Şimdi aslında bu birazcık er meydanı bir iş. Şimdi bir şey yapıyorum, ilk kez yapıyorum ve bilmiyorum. Yani acaba ben böyle arka taraftan milletin YouTube videolarına mı bakıp yapıyorum, yoksa hani güzel bir şey mi çıkartıyorum? Veyahut da ben işte bunu yapıyor gibi gösteriyorum. Halbuki arkada parayla adam tuttum. Belki o geliyor. Evet şefim siz çekilin ben devam edeyim yapıyor. O da olabilir. Nasıl bir şey çıkacağını da bilmiyorum. Yani lezzetli de olabilir. O lezzet kısmını tabii sizin test edebilme şansınız yok. Ancak kendiniz yaparsanız tabii ki göreceksiniz. Ama kötü bir sonuç çıkarsa şöyle bir şansım var. Yayınlamam. En kötüsü yayınlamam. İşte o yüzden bu er meydanını biraz daha böyle cesurlaştıralım. Diyorum ki bir gün sizce canlı yayında tarif yapalım mı? Bence yapılır. Ne olacak ki bu? Yani hazırlaması 15 dakika olan bir şeydi bu. Bekleme süresi bir saatte. Oralarda keseriz. Dizi izleriz falan. Geri döneriz. Sonra çıkan sonuca göre oldu olmadı, rezil olma kısmını falan birlikte yaşarız. Bugün niye bunu yaptım? Memleketimi özledim. Memlekete gidemiyorum. Normalde yaklaşık bu zamanlar aslında Türkiye'de olacaktım. İlk geldiğimde bir gün Bursa'da kalacaktım ve tahinli çörek yiyecektim. Olmadı. Ama dediğim gibi memleket hasretini en iyi gideren şey lezzetler. Evde Ali Nazik yapabilirsin, beyti kebabı yapabilirsin. Bunlar hepsi böyle evde basit yapılabilecek şeyler. Böyle tahinli çörek, ekmek, pide, Ramazan pidesi gibi böyle kolay uygulanabilir ev ortamında tarifleri yapacaksın. O zaman özlemin birazcık gidiyor bence. Ve 180 derece fırında muhtemelen 20 dakika ile yarım saat arasında pişecektir bu. Yan tarafları kızardığında, orta tarafı da iyice fokurdadığında fırından çıkartacağım. Şimdi er meydanı. Fırının orta kısmına koydum bu arada. Ve 22 dakika oldu. Ben bunları yarım saat tutacağım. Süre doldu. Bakalım şimdi fırından çıkartıyoruz.
Bence çok güzel gözüküyor. Oradakilere bence benzedi. Lezzet olarak bakacağız. Şu anda çok sıcak. Beklerken de pişme olmasın diye fırın tepsisinden çıkartacağım bunları. Ve soğudu. Şimdi en sevdiğim an tadım zamanı. Bakalım nasıl oldu. Tahin artmıştı. Her ihtimale karşı onu kenarda bir kaba koyduk. Eğer yetmezse tahin ona bandıracağım. Çayım hazır. Ve sizin için gerçekçi bir lezzet notu vereceğim. Uf, hala da sıcak. Uf, çok güzel gözüküyor. Tahin ekmeği ıslattı. Dediğim gibi biz kalın yaptık. Daha ince açabilirsiniz. Ben böyle sevdiğim için. Gerçekten çok güzel oldu. Yani gözünü kapa diye oradakini yediğini hissediyorsun. Şimdi kenar tarafını istersem daha sıcakken bandırıp yiyebilirim. Trabzon pidesi gibi veyahut da soğuttuysam eğer o artan tarafa da böyle bandırıp olmazsa olmazı Türkçe. Hazırlaması, mayalandırması, pişirmesi toplamda 2 saat sürdü. Bunun sadece 15-20 dakikasında bir üzerinde uğraştık. Böyle bir kısa, pratik bir tarif için bu lezzet bence gayet başarılı. Tabii bunu Bursa'da ustaların ellerinden yemek vardı. Tabii ki onlarınki gibi asla değil. Gidemiyor musunuz Bursa'ya? Yapın evde 15-20 dakikada yiyin. Çok lezzetli oldu. Tariflerini ararsanız daha kesin ölçüler veren yerler vardır. Ben genelde sanal fırını seviyorum. Bu tarife bakabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli olmuş. O zaman hak etti. Afiyet olsun Chefkado.